Kanka onlarla scam yapsa ne olur oğlum? Ha bak şunu alayım.
Ben al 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 al.
Şimdi bekle.
Alabileceğiz mi? Alabileceğiz mi? Bomba. Oh, kaçırdım kaçırdım.
Oğlum.
Kaçırdı.
Niye çıktın kanka?
Petini al geri gel.
Pet silinseydi.
Gel kanka şunu al. Kim izliyor? Chat'e yazabilir mi? Alsana.
Kefo'ya giydim.
Alsana. Al.
Tam Kefo'ya girmiş arkadaşlar. İnşallah alırsın Ata.
Arkadaşlar Roblox'a pet alın.
Emir Ata yanlışlıkla yapmış. Ata yanlışlık yapmış kanka. Robux'u başka birine atmış.
Efendim.
Ata Robux'u başka birisine atmış yanlış hesaba.
Efendim. Sunucu geldi. Adı ne Roblox? Roblox 1 2 3 4 1 2 Pro Baba YYS 1 2 3 4.
Ata çık çık. Ya.
Bir tane.
Ya Ahmet yürü git kanka. Arkadaşlar Ahmet scam yapmaya çalıştı bak şimdi de yayından kaçar.
Biraz
Şimdi de yayından kaçar.
Tamam kanka.
Şimdi de yayından kaçar kanka.
Yok kanka.
Ata git kanka. Bekle ben şunu alayım, şu değerli. Bu değerli.
Abi ben seni takip ettim. Sen de misin dedi. Kanka niye annem izin vermiyor ki takip etmene? TikTok'ta da hesabım var ama. TikTok'ta izlenen videolarım için de var.
Emir kanka senin hesabı yeniden atarız ama bir hafta daha beklemen lazım kanka. Kanka.
Tamam. Takas yapmayı isteyen var mı kanka?
Ata ben petleri alamıyorum ki.
Ya ben Roblox'ta pet almak istiyorum.
Ya Freezy Soda'yı aldım.
Ata bak, bu sefer de yanlış hesaba atma kanka. Bir daha yanlış hesaba atarsan 3K Robux'umu çöp edersin. Gerçi yarısı da senin paran da.
Kanka hatta abone butonu var, ona basarsan ya da kanalıma.
Ata yine yanlış hesaba atar. Aa, yoruldum.
Rica ederim kanka, ben sana teşekkür ederim. Sana abone oldum. Teşekkürler kanka.
Var.
Teşekkürler kanka.
Var mı kanka? Uy, varmış la. Adam da varmış. Varmış la, helal lan.
Ne varmış?
La Secret varmış. Helal la, adamda La Secret var.
Sana teşekkürler. Poyraz kanka.
Helal lan.
Hiç Robux'la pet satmak isteyen var mı aranızda?
Sonra ne? Kanka bak bekle, ben sana bir şey göstereyim. Şu ses kısmı. Ya. Emir kanka bir hafta daha bekleyecek misin? Bir hafta daha değil mi ya?
Roblox ekranı.
Nasıl öldün lan? İnşallah ata bu sefer sayıyı karıştırmaz. Belki doğru hesaba da atmış olabilir ama.
Sabını.
Bilmiyorum.
O oyunu biliyorum. Neylerim var kanka?
Kanka profilden atıyoruz Emir, bilmiyor musun?
Evet kanka. Besle artık titizler geldi derse demiş.
Neyse Ata, sen Emir'in de Robux'unu verdikten sonra gel kanka. La Secret'ı aldıysan büyük ihtimal almışsın.
Abi yazın sana katılıyorum.
Arkadaş güvenilir yazdı o yüzden.
Kanka bu benim şey değil ya. Bu benim sunucu değil.
Arkadaş güvenilir yazdı o yüzden. Büyük ihtimal aldın. Neyi sattın sen?
Bu benim sunucu değil. Ne?
Pipicorni'yi mi sattın?
Yok bir şey satmadım. Niye fazla? Kanka bu abimin sunucu.
Benim sunucu neredeyim?
Bu şarkı bile. Senin adın neydi? Pro Baba YYS 1 2 3 4. Ekran bulanık ya gözükmez.
Ata kanka attın mı Robux'u?
Geldi.
Ha, Ata atmış Robux'u.
Abi eskiden kafamda hatırlamak.
Uy, La Secret'ımız.
Ha. Ben bir indeks alsam.
Bekle. Allah. Yes, hoş geldin kanka.
Bu da bizim değil mi?
Evet.
Bir like, kim like atmadı?
Kanka ata alınma ama göt oldum kanka. <laughs> Özür dilerim kanka. Vallahi özür dilerim. Bir tık göt oldum kanka.
Bir tık zor oldu. <laughs> Oğlum ben dedim ki pet alamayız dedim Ata'ya. <laughs> Kanka zor oldum, pet alamayız dedim, La Secret aldık.
Hadi bakalım.
Adamsın kanka. Ata iyi ki açtırmışsın kanka. Kanka yarın ödevimi yaptıktan sonra sana yazarım, tamam mı kanka? Ödevi yaptıktan sonra direkt sana yazarım Ata.
20 kişi olmuş arkadaşlar.
Sonra yayın açarız.
Robux'la pet alıyoruz. Bir de takas yapıyoruz. Duyduk duymaktan iyi.
Uy, La Secret kombinasyon.
Mesela Fragraması olan bana acil yaz. Veya cookie'si.